Bakın arkadaşlar. Bu adamı görüyorsunuz, tamam mı? Bakın bu adamı görüyorsunuz, tamam mı? Bunu raporlayın kanka. Kankalar. Bak scammer bu bak. Steal a Brainrot'ta takas yapıyorduk. Scamledi beni, bir direkt oyundan attı. Bakın bunu ya raporlayın. Allah için bak yardım edin. Bakın bu adam bu. Bak beni de banladı şu an. Gördüğünüz gibi. Her şey biraz önce oldu. Yani yardım edin. Lütfen. Bakın size gösteriyorum. Şu anda o hala oyunda şu an. Hem kendi sunucusu da değilmiş o. Beni kandırdı. Benim bir secret brainrotumu çaldı. Göstereceğim hemen size. Scamledi beni. O video çekemedim. Çekecektim de video çekemedim. Ya yardım edin ne olur ya. Bak bakın. Bak dediğim gibi bak şurada şey vardı. Yin Yang etkinliğinden yüzde bir ihtimalle çıkan Brainrot vardı. Şu evet şu Yin Yang şu Brainrot vardı şu kafamın oradaki. Onu çaldı. Beni scamleyerek çaldı onu mesela şu an. Allah'tan şunları bunları almadı bak. Bunlar çok önemliydi.
Arkadaşlar böyle bir şey teklif edilirse sakın inanmayın ha. Sakın.
Rüzgar çok doğru söyledi. Bakın.
Ben biliyordum zaten.
Beni dolandırdı. Ben Rüzgar haklıydı ama Rüzgar'ı eşeklik yaptım, dinlemedim. O yüzden geldi bakın bu, bu benim başıma. Lütfen kanmayın.